Evet, şimdi de kodumuzun program çıktısına bakıyoruz. Rastgele bir sayı girdi. Ardından o sayının hangi ile karşılık geldiğini gösterdi. Kullanıcıdan bir kod istedi. Onu giriyoruz. Hangi ile karşılık geldiğini bildi. Tekrar deniyoruz başka bir il için. 47 girdi. 47'nin Mardin'e ait olduğunu belirtti. Tekrar bir kod giriyoruz. 04 girdik. Onu da Ağrı'ya denk geldiğini belirtti. Bir adet daha deniyoruz. 17 girdi. 17'nin Çanakkale'ye ait olduğunu gösterdi. 22 giriyoruz. 22'nin de Edirne'ye ait olduğunu gösterdi. Programımız doğru.